Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta başlıktan gördüğünüz gibi arkadaşlar ev eşyası modu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmazsanız like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şimdi ben bir tane ev buldum. Şöyle göstereyim. Evin içi bomboş. Yani biz evin içini bu mod bize bu modun getirdiği eşyalarla arkadaşlar dizayn edeceğiz. Yani malzemeleri buraya koyacağız. Envanteri açıp buradan inşaat kısmına girdiğim zaman gördüğünüz gibi koltuklarımızla bizi mod karşılıyor arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Bakın gördüğünüz gibi bayağı bir ev eşyası var arkadaşlar. Ben hemen zaten şu koltuklara şöyle bir alayım hemen şu. Bende bir de mavi takıntısı var. Diğer videolardan bilenler vardır. Ben her şeyi böyle mavi alıyorum. Mavi olacak her şey illa. Yoksa olmuyor. Mesela bak şeyi bile mavi aldım gördüğünüz gibi. Mutfağa koyulacak masayı falan filan. Şimdi şöyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Niye böyle durdu lan? Çok yanlış koyduk. Bir de evin şeyini kırdık ya. Şunu kır şuradan. Şunu şuraya koy. Şunu kır. Şunu da şuraya koy. Şimdi böyle çok uzun oldu. Şöyle kırayım şurayı. Bir de şuraya da bir blok koyalım. Bak evi yaparken şeye e, gitmişler ucuza. Çöker lan bu ev iki deprem olsa. Neyse şimdi. Şunu da şuraya koyalım şöyle. Bu da mutfak bölümünün eşyaları. Eşyası. Şöyle şöyle koyalım. Bu bunun değil lan değil mi normalde yani? Çünkü o modern duruyor. O tahta ha şu şu asıl ee, bunun koltukları. Şunlardan koyalım. Biz yanlış koltuk almışız. Şöyle şöyle tamam. Oldu. Oldu. Çok güzel oldu. Şimdi e, e, mutfak bölümü en aşağıda öyle diye hatırlıyorum. Aynen buradaymış. Şimdi ben buradan dolaplarımı alayım hemen. E, bir tane de mutfak bölümü yapalım. Hemen şöyle bakın. Mutfak bölümünü ben şuraya yapacağım. Rastgele bir şekilde yapıyorum. Yani niye pencerenin önüne dolap diye yerleştiriyorsunuz demeyin. Çarparım ağzınıza. Rastgele yerleştiriyorum zaten. Şimdi buzdolabı nerede lan? Ha, burada. O da en aşağıdaymış. Evet, şimdi buzdolabını da şöyle koyduk. Çok güzel oldu. Bir de bunun üstüne bir mini fırın koyalım. Genelde öyle yapıyor bizim halkımız. Böyle dolabın üstüne fırın koyuyorlar. Nerede görsem öyle. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oldu. Şurayı da kırmış la. Her tarafı kırıyor ya. Neyse. Evet, burada halı malı var mı diyeceğim de yok sanırım. Ama bak ben e, bu evde şöyle bir şey gördüm. Diğer taraf nerede? Şurada. Bakın. Evin arka bahçesi var. Aha koyun da içeri girmiş. Buraya şu Minecraft'ın saçma sapan şeylerinden e, yatak gibi böyle bir şey yapmışlar. Bunun adı ne? Ben de bilmiyorum. O kadar fakirim düşünün yani. Şimdi Bunu böyle koydum. Bunu da böyle koydum. Aynen. Şemsiye de var mıydı lan? Da, sanki ben gördüm diye biliyorum. Ha, buradaymış. Yani bunlar şemsiyeydi. Çünkü test etmek amaçlı şey yaptığımda şöyle baktım neymiş la bunlar dedim. Şemsiye çıktıydı. Şunları şöyle komple bir kırayım arkadaşlar. Evet. Şöyle kır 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 kır. Mouse kayıp kayıp duruyor. Aynen. Çok güzel oldu. Şu örümcek ağlarını da kırayım. Çok saçma sapan duruyor ya. Minecraft'ta hani havada blok durma şeyisi yok ya, işte onun için böyle bir şey yapıyorlar. Evet, bakın modlu bir şekilde yaptığım e, şeyim. E, evimin bahçesindeki işte neyse bunun adı işte ondan. Şimdi yukarı çıkalım, yukarıyı da gamer odası yapalım, böyle oyun odası böyle. Bakalım ne varmış gamer ürünleri olarak. Bak bak aşağı doğru iniyorum. Aha bak mikrofon falan var lan. Şu e, bu sefer kırmızı yapacağım. Çünkü aşağıyı komple mavi yaptım. Burayı da kırmızı yapayım. Red monitör. Kasası yok mu lan bunun? Ha, burada kasası da. Blue, beyaz. Hah buldum. Tamam. Ee, şunu da alalım. Bize bir tane de kırmızı masa lazım dostlar. Evet, kırmızı masayı da aldım bu şekilde. Evet, bunu da şöyle hemen yerleştiriyorum. Bakın iyi izleyin. bir, iki, üç. Şöyle aha, bak güzel bak. Şekilli şukullu bir masam var. Görüyor musunuz? Sizin var mı böyle bir masanız? Yoktur. Neden olacak? Of of çok güzel oynadım. Bunu aşağı koymayacağım. Şuraya koyabilir miyim diyeceğim de olmaz değil mi? Aynen olmaz. Şuraya koyarsam çok uzak olur ya. Şöyle dursun. Ben böyle istiyorum. Siz kendi kafanıza göre yaparsınız. Hatta şurayı bir tık daha uzatsam daha iyi olur. Çünkü şuraya da şöyle mikrofonu koyarım dostlar. Lan mikrofon nereye gitti lan? Şurada dur. Ha tamam, şimdi oldu. Evet. Şöyle de koltuğumuzu da koyduk mu? Evet. Gördüğünüz gibi e, masamız hazır. Bizim webcam'imiz yok mu lan, kameramız? Olması lazım yani. Koymuşsunuzdur herhalde. Ha, webcam gibi bir şey yok ha. Nasıl yok oğlum? Olması lazım ya. Webcam. Ben gördüm diye hatırlıyorum. Kamera gibi böyle bir şey vardı. Ha şurada. Buldum buldum. Bak burada PlayStation beş falan var ha. Bu kamera bu arada şey, çok uzun olduğu için şöyle koyacağım. Aynen. Şöyle bizi çeksin işte ya. Bak tam bu tarafa doğru şöyle oturacağız. Merhaba dostlar, bugün işte sizlerle birlikte Minecraft'ta şunu yapıyoruz diyeceğiz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi şurada yazıcı şey e, yazıcı var diyorum. Gidip modemi alıyorum. Nasıl saçma bir insanım siz de görüyorsunuz. Yazıcı var deyip modemi almak da ne bileyim yani. Modemi nereye koyarım? Modem şurada dursun. Ama aslında bunu şöyle güzel bir yere koymamız lazım. Ya da şuraya bir masa daha yapayım şöyle. Aynen. Bu, bu modemi de buraya koyayım. Evet, modem için özel masa aldım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Modem için özel masa aldık. Şimdi Ee, şu PlayStation beşi aşağı koyacağım. Aşağı bir de şu bilgisayar şey bilgisayar diyorum, televizyon şeysi yapacağım işte, masası, televizyon bölümü şuraya. Burada var diye biliyorum. Te, e, gördüm de aynı televizyon aşağıda. Şu T V standı aynı, şunu alalım bir. Evet, aşağı iniyoruz. Buradan da televizyonumuzu alıyoruz sayın dostlar. Evet, aldım şu anda. Şimdi bunları şu şekilde şöyle şöyle şunu da şuraya koyalım. Televizyonumuzu da buraya koyalım. PlayStation beşimizi de koy. Bunu niye buraya koyamadık lan? Şunu kırıp buraya farklı bir eşya koyup onu bunun üzerine koyup ondan sonra böyle, ondan sonra böyle yapmak lazım. Evet, oldu. Gördüğünüz gibi biraz zahmetli bir iş ama oldu. Bunun kumandası falan var mı lan? P S ana PlayStation bir, PlayStation dört yok mu lan? Ha, varmış. PlayStation iki, yazıcı, Sandbox, kamera, laptop, Wi-Fi. Tamam. Evet, bu şekilde güzel bir şekilde ben yaptım şu anda gördüğünüz gibi. Tabi tabi buralara halmalı da yaparız ama şu anlık yapmayacağım bunları. Ben modu göstermek amaçlı zaten e, göster girmiştim dünyaya. Şu havuzun olduğu yere böyle hani şu zıplama icadı var ya, oradan zıplayıp havuzu şap diye dalıyorlar ya. Burada ondan var mı ki? Bak şunlar da masa değil bak, ha bunları masa diye koyup almayın. Şey alıp koymayın çünkü ben de ilk başta masa sandım. Bunlar zıplama icadıymış. Hani şu trablonim mi? Trablonim işte. Öyle bir şey var ya, ondan söyleyemedim. Bakın bu şekilde hop zıplıyoruz. Şimdi o e, zıplayıp denize dalma icadından varsa ondan koyacağım. Bakalım var mı? Bakıyorum, yok sanırım ya. Aynen yok gibi. Bak burada pervaneler falan var. Bak per, bu pervaneleri alıp şeye koyabiliriz. Ee, odamıza böyle bir, bir video çekerken genelde çok sıcak bastığı için. Ondan yok değil mi? Aynen. Zıplama icadından koymamışlar. Ama bak burada Xbox'lar falan var ha. Bak. Xbox üç yüz altmış diyor. Neyse arkadaşlar, video burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.